Yeni bir videoda merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoda beraberiz. Bugün sizlerle beraber şey yapacağız. Şöyle evi göstereyim. Çok güzel bir ev yaptım. Bakın bunu gezdireceğim size. Katlarını falan ayarlayacağız. Güzel bir şey yapacağız. Evi devam edeceğiz. Bitireceğiz evi tam olarak.
Evet.
Ondan sonra şehrimiz vardı bizim, biliyorsunuz. Şehrimiz gitti. Üzüldüm tabii ama çok da üzülmedim yani.
Çok uğraşmıştık ya onu.
Dizaynı da çok güzel olmamıştı. Neden gitti onu da söyleyeyim. Oyunda bir bug oldu mod yüklemeye çalışırken. Şu an yüklediğimiz modu görüyorsunuz. Daha güzel modlar da var. İki tane daha. Modları yüklemeye çalışırken bozuldu o save oyun. O yüzden silmek zorunda kaldık. Silince de save dosyasını almadığımız için, yani kaydetmediğimiz için harita gitti. Yapacak bir şey yok. Bugün yeni serimizde başladık. Bu seferki evler çok daha güzel ve çok daha modern evler olacak.
Bakın arkadaşlar, kırmızı çok güzel bir ev yaptı.
Evet. Bu evin yapılışı nasıl olduğunu görmek istiyorsanız yorumlara yazarak like atıp abone olabilirsiniz.
Aynı evi yanında da yaparız.
Şimdi videomuza geçelim. Şimdi gençler, evi yapmadan önce size bir modu tanıtalım. Şuraya şöyle bir gelelim, duralım burada.
Bakın arkadaşlar, zıplama özelliği de var.
Şimdi zaten gördünüz. Şu ölümsüzlük totemi modla beraber geliyor. Yani Thanos'un şeyi.
Aslında totem, normal totem, o totemi şey yapmışlar.
Bir dur, bir dur.
Onda özellik var bir sürü.
Hayır, evet. Şimdi bu Thanos'un, yani Avengers filmini izlediyseniz Thanos'un şeyi bu. Eldiveni. Bakın şimdi özellikleri tıkladığımızda
Bu özelliklerin hepsini o Thanos'un eldiveni veriyor.
evet, sınırsız bir şekilde veriyor. İlla buraya takmak zorunda değiliz. Bakın şöyle yapalım. Şu an bakın böyle hiçbir şeyimiz yok. Normal zıplamamız böyle falan. Şimdi Thanos'un eldivenini şey yapalım. Hobaley, hobaley. Hasarımız da kat kat artıyor.
Gördüğünüz üzere.
Ama biz bunu yapmaktansa bunu böyle direkt şu elimize bırakıyoruz.
Aynı zamanda kılıç hasarı da daha çok vuruyor. Sonra arkadaşlar Game Mode'da değilken elinizle bile her şeyi takatabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Şimdi şuradan size öbür modları gösterelim. Burada böyle bir sürü araç modu var. Yani bir tane mod yükledik. Orada bir sürü araç modu var. Bir tane de böyle dekorasyon modu var işte ama çok güzel bir dekorasyon modu değil.
Ama idare edilir.
Aynen, bulabildiğimiz tek bir bu vardı yüklediğimiz yerde. Çünkü
Bakın bilgisayar ve televizyon. Aşağıda da oturma yerleri de çok güzel bence ya. Şeyleri.
aynen bunun masası falan vardı.
Bakın şurada. Şurada var. Ana.
Şu tekli. Şurada
Şurada var. Bir dakika abi.
Şurada var. Sonra bir de şurada da üçlük var. Aynı anda 3 kişi oturabiliyor.
Sonra buradakilerin gemileri çok iyi ama.
Arkadaşlar arabaları eğer takıyorsunuz eğer o sayede sürebiliyorsunuz.
Aynen.
Hepsinin garajı yok.
Bagajı yok. Eğer takıp sürebiliyorsunuz hepsini. Helikopteri var, uçağı var, bir sürü.
Tabi ateşleri de edemiyorsunuz. Bazı araçların tank falan var ya.
Tank da var aynen, bakın şu tank mesela. Şimdi öbür modları bitirdiysek.
Abi şey kıyafet modu.
Aa, kıyafet modu doğru.
Oy.
Bu kıyafet modunu da gösterelim.
Yapmamışsın biraz. Onu da beraber yaparız arkadaşlar.
İşte beraber yapacağız. Kıyafet modunu da tanıtalım. Bakın burada Iron Man'in şeyi var.
Arkadaşlar bu normal okla yapılıyor. Mod sayesinde
Normal okla yapılmıyor.
normal ok aynı şekilde yapılıyor.
Hadi canım.
Evet. Şu şey de aynı. Şu da aynı. Onun şeyi arkadaşlar.
Tamam dur. Şimdi gençler Deadpool olarak girdik, görüyorsunuz. Şimdi Iron Man olacağız. Bakın şurada Iron Man'in kafalığını giydik. Zırhını giyelim. Şurada Iron Man'in zırhı.
Demir arkadaşlar bu arada Iron Man'inki.
Demir adam. Demir zırhı veriyor. Demir adam olduğu için.
Pantolon aynen o.
Şurada Demir adamın pantolonunu da giydik. Son olarak Demir adamın ayakkabısını da giyelim. Hop, demir adam olduk şimdi.
Demir adam. Dıy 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 dıy.
Şimdi bunu burada kullanmak istemiyorum. O yüzden çıkmamız gerekiyor evden. Evden bir çıkalım. Göstermem lazım çünkü. Yani direkt şuraya yapalım ya da sonra yaparız. Bu yay. Bunun oku da bu.
Ama öbürlerini de kullanabiliyor.
Şey. Evet. Şimdi çok güzel bir ok. Bunun ne işe yaradığını göreceksiniz.
Bakın şimdi. Tutturdu, dur at abi. Ne yaptın gözükmüyor.
Böyle güzel gitti. Neyse şuraya atayım. Buraya atmak istemiyordum böyle olduğundan dolayı ama neyse biz bunu hallederiz.
Üstüne toprak koy.
Şuraları bir halledelim biz hemen.
Abi yeşil toprak var sende, niye onunla kapatıyor?
Ya kendi yeşillerini boş ver.
Gördüğünüz üzere çok güzel şey.
Yani çok güzel.
Arkadaşlar bu da normal ok gibi yapılıyor. Aynısı yani. Bence çok güzel.
Bir de gençler burada biz çok güzel roleplay'ler yapacağız. Mesela yaptığımız evleri böyle satacağız birbirimize falan.
Aynen.
Öyle videolar gelecek. O yüzden önü kapalı, kapısı yok.
Arkadaşlar 2 kişilik 3 kişilik neydi böyle aynı anda oynama şeyini de bulacağız yakında.
Minecraft'ta beraber oynayabiliriz. Neyse şimdi evimizin katlarını belirleyeceğiz. İç dekorasyon yapmayacağız. Ve zeminini halledeceğiz. O yüzden akasya odunu lazım zemini için. Şunları şöyle atalım. Şunun yerine al da şunu artık lazım değil. Akasya odunu lazım. Şeyi de kuvarstan yapalım bence.
Yani zaten kuvars görüyorsunuz.
Ay arkadaşlar çok etkili.
Kuvarstan yapacağız. Ama ben keskin kuvars istiyorum. Keskin kuvars bloğu çok güzel bence.
Ben onu çok sevmiyorum. Hiç sevmiyorum.
Ramazan çok sevmiyor ama ben bayağı seviyorum bunu.
Ama normal kuvars daha çok.
Işıklandırma için de deniz feneri kullanacağız. Şimdi öncelikle
Hem baksanıza ne kadar hızlı gidiyoruz arkadaşlar.
yürürken bile çok hızlıyız. Bu demir adamın özelliği değil.
Oo.
Zıplayınca böyle oluyor.
Thor'un özelliği arkadaşlar. Kıyafetlerin özelliği.
Thor'un değil ya, Thanos'un.
Ay tanısın. Arkadaşlar şeyin ne kıyafetlerin özelliği yok ama güzel gözüküyor bence.
Yo var. Ama hepsinin yok.
Okey. Ay canım var mı?
Mesela örümcek adamın var. Az canı var.
Ama örümcek adam yok. Ama örümcek adam yok.
Nasıl var ya?
Yok yok.
Ramazan o örümcek adam. Neyse tamam dur hemen şurayı kapatalım da.
Hayır, örümcek adam değil, başka bir kişi bak.
He Ramazan he tamam.
Ha o kedi kız. Aynen kedi kızı.
Kedi kız ne lan Allah Allah.
Kedi kız şey süper kahraman var bilmiyor musun?
Çizgi film değil Ramazan bu Allah Allah.
<coughs>
Avengers'ın filminden almışlar bunu. Bu da kedi kız diyor ya.
Hadi kız.
Hemen dolduralım. Evet. Azıcık kaldı.
Kız.
Ramazan ne yapayım?
Arkadaşlar izlerseniz bazı arabaları deneyelim birazdan.
Evim bittikten sonra gösteririz. Mesela kamyon var bir tane. Şuradan göstereyim direkt sadece kamyon.
Çöp arabasını ben görmedim abi. Ne kadar?
Çöp arabası değil ya.
Ya?
Kamyon mu? Taşıma kamyonu. Şey, içinde iki sandık, hatta üçmüş bakın üç.
Eğer.
<laughs> Ay şaka yaptım, üç değil. İki sandık şey var.
Yer var.
İki sandıklık bir yer var. Şimdi bunun şeylerini kapatmak da kolay olmayacak. Bu yaptığımız ev de 3 katlı arkadaşlar. Çatı katını da sayarsanız. Çatı katı da büyük çünkü yani. Şimdi keskinlerimizi de doldurmaya başlayalım.
Biz yapalım bence, sonra gelelim hemen.
Yok ya.
Çok uzun çünkü.
Olsun. En azından bir katı yapmamız lazım.
Çatı katı. <laughs> Çatı katla başlıyor diye. Böyle aşma olur. Ha bu arada aşağıda bir tane fazla koymuşsun abi.
Ne koymuşum bir tane fazla?
Şu odundan.
Nasıl anlamadım.
Bir aşağıya baksana, en aşağıya. Arkaya bak. Ha daha az önce orada vardı.
Kırdık ya Ramazan.
He.
Şimdi burayı dolduralım.
Ama arkadaşlar bunun koyma hızımız da çoğalıyor şu şey sayesinde.
Evet ama şu an benim elim terli olduğu için olmuyor. Ve ekran kaydını şu an neden bilmiyorum. Bizim ekran kaydı aldığımız uygulama donuk bir haftaya yakındır. Böyle çekiyor. Hani bir haftadır video atmıyoruz. Neden bunu çözmeye çalıştım. Yapamadım. Yani görüntü kalitesinden dolayı bir şey yapamayacağım. Kusura bakmayın. Bir haftadır video gelemiyordu zaten. Yapacak bir şey yok. Sırf bunun yüzünden de.
Aynen.
Tabi bir de dinlenmiş olduk gerçi ama.
Her günde bir ara her bir günde 7 video atmıştık zaten.
Böyle işte.
O attığımız bir iki video çok izlenmişti ama. Yani hemen neydi böyle 40 falan izlenmişti.
Hı hı. O Byron'un videosu.
Aynen. Zor montaj yaptık ama hemen attık.
Hop. Tamam, biraz bitti. Tamamdır. Gençler dediğim gibi şarkının klibinin gelmesi için 1000 abone şart.
Evet.
Yolladım her şeyini şimdiden.
Arka şarkısını.
Arka fonunu diyelim biz ona. Fon değil gerçi ama. Ne diyorduk ona, hatta unuttum. Biliyordum aslında ben onu da.
Şarkı.
Neyse.
<laughs>
Arkadaki şarkısını diyelim. Şarkıyı unuttum. Yolladım. Yaptık. Yolladık. Klibi yapacağız sadece. Sözler de hazır. Sözler de hazır. Klibi yapmak kaldı. Yani klibi yapacağız. Klibi yapmak kolay olmayacak. O yüzden 1000 abonede galiba. Olmazsa
Aynen, bir abone olsun da biraz da ne para lazım bize.
1000 bir değil.
Ay işte
Ya da olmazsa yüzde atarız. Yani 1000'e kadar bekletmeyeyim sizi. Olmazsa yüzde.
ama para
Eyvah, yanlış yere tıkladım. Şuralara koyalım. Baba ekran kaydediciye baksana ne biçim donduruyor. Ekran kaydedici donuyor ya. Hemen yapalım. Bir kat yapabilsek zaten öbürlerini video dışı yaparız da.
olacak yani. Arkadaşlar bu arada şu gece görüşü var ya, sabah gibi gösteriyor gecede.
Ramazan sabah gece olmuyor ki.
Hayır öyle değil.
Ben geceyi kapattım.
Biliyorum.
O zaman ne boş yapıyorum.
Hayır öyle değil ama ben şey yaptım da indim başka bir tane şey açıp. Evet öyle sabah gibi gözüküyor var ya.
Gece görüşü hangisi bilmiyorum. İki tane mi vardı gece görüşü?
Ben biliyorum. Şu.
Onu demiyorum Ramazan ya. İkiymiş.
Bir aynen.
İki tane varmış.
Onun dördü var.
Dördü yoktur Ramazan. Dördü olsaydı dört koyarlardı, Allah Allah.
Ne alaka?
Çok alaka.
Niye?
Madem Thanos bir şeyde yapabiliyorsa, dünyayı yok edebiliyorsa, yani gecelerde bir görmesi lazım değil mi?
Tabii filminde öyle göremiyordu ama.
Neyse diyelim.
Filminde gerek görüşecek şey yok.
Gençler az önce görmüşsünüzdür. Dışarıda bir tane Tesla Model X vardı galiba. Tesla Truck diye de o.
Aynen.
Tam hatırlamıyorum adını, bakarız şimdi.
Aynen.
Ha bir de adları da gerçek adları.
Araba adları.
Arabaların adları gerçeklerine benzetilerek yapılmış tekstürleri ve adları da gerçeklerinin aynı. Sponsorluk almışlar. İyi oldu yani bence.
Galiba.
Böyle sponsorluk almadan böyle sponsorluk diyorum lan, izin almadan böyle abuk subuk isimler koyuyorlar ya kendileri böyle.
Aynen.
Nisan yazacaklar. Nisan yazacaklar.
Nasıl?
Nisan yazıyorlar. Nisan ne kardeşim, ayı mı diyorsun sen? Nisan ayını söylüyor sanki.
Ayı diyor lan. <laughs>
Gibi oluyor. O yüzden Ramazan. Tamamdır. Bir katı hallettik. Geriye kalanını video dışı hallederiz biz. Şimdi çıkalım evimizden.
Ama
Şöyle balkonu da göstereyim ben size.
ancak güzel. Çok güzel.
Balkonumuz da güzel.
Yanlara eklemeler de güzel olmuş yani aşklarım.
Şimdi Tesla Model X'ti galiba bu.
Bakın.
Yok, Tesla Truck bu.
Ama öyle gözükmüyor yani bak.
Yo, öyle gözüküyor. Böyle o da.
Arkası böyle yere çökmüş.
Hı hı, evet.
Vallahi mı?
Evet. Git internetten bak. Allah Allah, cahile bak sen.
Cahil. Cahilim ben cahil.
Tamam sus. Şimdi mesela bu bus, direkt otobüs, bu shuttle bus, yemek otobüsü.
Otobüs. Ne?
Tır demiş buna da bu tır değil.
Az önceki onun altındaki şu.
Hı. Tesla Truck, Tesla kamyonu gibi bir şey işte. Bunun adını anlamadım. Bu pickup.
Pikachu.
Isuzu.
Arkadaşlar motorlar çok güzel ya.
Burada bir tane motosiklet var.
Tekne hiç.
Şurada hız motoru var.
O hız motorunu hiç denemedik he.
Minibüs var. Burada Volkswagen Beetle var. Sonra Toyota Corolla var.
Tamam var işte var.
Ambulans var.
Bakın arkadaşlar.
Hoverboard var.
Arkadaşlar ambulans gibi ses çıkaran şeyler var ya, onlar ses çıkarıyor bu arada.
Taksi var.
Kendiliğinden ses çıkarıyor ama biz basmıyoruz bir şeye.
Şurada polis arabası var ve şurada çok güzel olan bir motorumuz var. Şurada traktörümüz var.
O motor koysaymış şuraya, çok güzel olur.
Uçağımız falan var. Tam görsünler.
Şuraya hatta eğer de al.
Tamam, eğer de alayım.
Çok hızlı abi.
Şuradan eğerimizi de alalım.
Eğer onlar eğerle çalışıyor.
Ramazan bir sus. Aynen ya, motor ama eğerle çalışıyor. Neden onu anlamadım.
Ama abi ama eğer de yapılmıyor ki.
Yapılıyor.
Cahil mi?
Evet. Yine buna biniyoruz. Bakın güzel görünüyor. Şimdi buraya gelip eğerimizi bunu takıyoruz.
Deve kadar arkadaş.
Bakın bunun şeyi yok. Sandığı yok. Ya olsaydı şu altta eğer var ya şurada. Şu köşede. Bu eğerin üstte sandık olurdu. Şimdi
Bakın şimdi 3. Bence çok hızlı zorlama abi. Kaçabilirsin.
kaybetmeyelim de burayı.
Ana!
Kastırıyor. Allah benim. Geri geri geri.
Geri bile çok hızlı gidiyor gördüğünüz üzere. Max hızlı.
Tamam.
Max hızlı ne demekse.
Bu eğeri de anahtar gibi kullanabilirsiniz işte.
Bir tane daha mod vardı. Onda ise anahtar vardı. Demirle yapılıyor. Şey kendiliğinden doğuyor.
Ama çalışmıyor hiçbir şey.
Hayda çalışıyor.
Ya hayır.
Kendi
Şimdi öbürüne bakalım.
öbür mod.
Bakın sandıklı olanlara bakalım mesela.
Mesela şu hayvan kadar.
Herhangi bir sandıklı.
Aa, bu, arkadaşlar şeyin önünde bu gözüküyor.
Aynen. Modu indirirken bu görünüyor.
Bu indirirken. Biz sadece o var zannetmiştik, yine irade eder dedik. Yükledik bir.
İdare eder dedik. İrade eder ne Ramazan?
<laughs> İşte. Sonra bir baktık çok güzel arabalar var.
Mesela tırınkini göstereyim. Tırın bayağı büyük bir şey var.
Tır değil de kamyon.
Kamyon diyelim. Yola koyalım kamyonu.
Kamyonu biz nasıl kaldırıyoruz lan? <laughs> 64 tane bete geldi.
Kocaman kamyon.
<laughs>
Bir de her yerinden binemiyorsunuz. Bakın gelip böyle oturma koltuğuna basmanız gerekiyor. Bakın vitese kadar yapmış adamlar.
En iyi buna kadar bunu yapmışlar. Oha bakın hayvan kadar.
Şimdi bakın sığmıyor.
Bunlar şey de koyabiliyorsunuz.
Sandığa bakın, ikili sandık var.
Oha. Arkadaşlar bakın bunlar şey de koyabiliyorsunuz.
Aynen la, bir deneyelim bakalım koyacak mı?
Hayır koyabiliyor. Sadece koruması oluyor onda.
Herhalde. Dıştan görünmez inşallah.
Herhalde. <laughs> Görünüyor. Hayır görünebilir ama mavi oluyor tır. Düşünsene güzel olabilir.
Güzel olur aynen. Şimdi bir daha binelim. Tırımız burada. Tırcık. Tır seni <laughs> tır abi.
Tır abi. Tır abi. Tır tır abi.
Tırcık senin şurana binmek istiyoruz. Ama tır içine tır koyduk.
Abi kır şunları bir kes ya.
Binelim buraya. Tamam güzel. Zaten tek yiyorlar ama canları çok işte, anlamadım ki.
Şimdi şuradan eğerimizi takalım. Bakın sesi çıktı, duydunuz. Üstüne bir de şunu takalım bakalım. Ne oldu? Canı aynı.
Ama daha yavaş ölüyor.
Bakalım sandık da aynı.
Daha, daha yavaş ölüyor.
Dur bakayım. Mavi de olmadı. Ne özelliği var oğlum onun?
Vuramıyoruz da la.
Dur şunun şurasına vurmamız gerekiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Normalde tek yiyorlardı.
Ya.
Göstereyim isterseniz. Elimde Thanos'un şeyi var ya, ona rağmen tek yemiyor.
Bak bu arada.
Aa, yemiyormuş. Ama öbürleri tek yiyordu. Oğlum biz bunu 10 gün keseriz böyle. Buradan şunu alalım.
Elmas kılıçlı. Arkadaşlar elmas kılıç.
Ya bu elmas lan. Ama.
Hadi.
Lan oha.
Topa tek attın la.
Ama oku vurunca patladı la az önce.
Hayır, bir sürü vurdun yok la.
Elmas kılıcı bakalım. Ya bildiğimiz kılıç işte.
Ay.
Heh, bakın içinden sandığı da düştü, eğeri de. Ama zırh, ya zırh da düşmüş üstümüzde. Böyle hepsini alalım. Bu işte.
Çok güzel.
Bu motorun neresine vuruyoruz? Ben bunu bilmiyorum.
Her yere.
Aha gene öldü. <laughs> Tek yedi.
Aslında 8 canı vardı zaten.
Tesla yolda kalsın.
Testleri isterim isterseniz arkadaşlar.
Yok. Gençler videomuz bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.